Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve sellim ecma'in. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Allahümme ebligh seyyidina Muhammedin minni tahiyyeten ve salaten ve selam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed Adem ve Nuh ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel murselin salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. La ilahe illallahu adede kelimatihi. La ilahe illallahu adede halkihi. La ilahe illallahu zinete arşihi. La ilahe illallahu mil semavatihi. La ilahe illallahu misle zalike ma'ahu. Vallahu ekberu misle zalike ma'ahu. Velhamdülillahi misle zalike ma'ahu. Allahümme gfir li zunubi. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ala dinike. Ya musarrifel kulubi sebbit kalbi ala taatike. Ya erhamer rahimin irhamna. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme gfir ümmete Muhammed. Allahümme ahfaz ümmete Muhammed. Allahümme ensur ümmete Muhammed. Ey kalpleri çekip çeviren Rabbim, kalbimi ve kalbimizi dinin üzerine sabit kıl. Ey kalpleri çekip çeviren, benim kalbimi ve ümmeti Muhammed'in kalbini senin taatin üzerine sabit kıl. Ey merhametlerin en merhametlisi olan Allah'ım, bizlere merhamet eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'e merhamet eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'i mağfiret eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'i mansur ve muzaffer eyle. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz evet sırlı ilimlerin kapısını açtıran büyük esma hakkında olacaktır. Ve mana alemin kapısını açtıran, Havvas ilminin kapısını açtıran büyük esma hakkında sohbetimiz olacak.
Evet, bu esmanın okunuşu, uygulanışı Allah'ın izniyle bahsedeceğiz. Evet, kısa zamanda Havvas ilmine muvaffık olmak isteyen, Havvas ilmin esmalarına muvaffık olmak isteyen, kalp perdesini açtırmak isteyen bu esmayı belirteceğimiz ve uygulanışı şartlarını, riyazetini bunlara uyarak kim bunu uygularsa Allah'ın izni ve keremiyle bu ilme vakıf olacaktır. Evet, kalplerden geçenleri, insanların akıllardan geçeni ve Allah'ın cüz'ün, gaybın bir cüz'ünü ancak izin verdikleri müstesna dediği ayette, işte o ayette gaybi ilimlere vakıf olma ve tesirli esma hakkında sohbetimiz olacak. İlmi hudutsuz, nihayetsiz ve yalnız kendisine has olan ve her şeyi hakkıyla bilen Allahu Azze ve Celle El-Alim ve Ya Alim esmasının hakkında sohbet edeceğiz. Evet, kim ki 3 gün boyunca daima abdestli olacak ve riyazetle oruç tutacak. Geceleri de kalkıp 2 rekat nafile namaz kılacak. Namazdan sonra 100 Ya Alim ismi şerifini okuyacak. Ta ki uykusu tekrar bastırıncaya kadar Peygamber Efendimiz'e salavat-ı şerife okuyacak. Elbette biiznillah 3 gün tamam olunca rüyada alemi gayb kendisine gösterilecektir. Birçok gizlilikleri keşfeder. Eğer 3 günden sonra dahi üzere devam ederse, mana aleminde, rüya aleminde kendisine az bir bilgi gösterildi. Daha çok ilerlemek isterse bu 3 günü 7'ye tamamlayacaktır. Ve bu hal üzere devam ederse Allahu Teala'nın lütfu da devamlı olacaktır. Bu ismi şerifin bir de vefkini yazıp üzerinde taşırsa, cuma gecesi olun abdest alacak, 2 rekat nafile namaz kılacak ve arkasında 100 defa salavat-ı şerife okuyacak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ve sellim. Bu salavat-ı şerifeyi okuyacak. Sonra bu ismi şerifi Ya Alim esmasını 450 defa Ya Alim diyerek okuyacak. Vefk-i şerifini çizecek. Sonra 1720 defa tekrar bu esmayı okuyacak ve tekrar 37 defa yine Ya Alim okuyacak ve tekrar arkasında 3. defa Peygamber Efendimiz'e salavat-ı şerife okuyacak ve tekrar arkasında vefki tamamlayacak ve daima bu vefki yanında abdestli olarak taşıyıp her namaz ardında bu ismi şerifi 150 defa kim okusa anlatılmayacak kadar hem maddi hem manevi faydasını, sırları kendisine gösterilecektir. Uykudayken manevi alemlerden çok şeyler kendisine gösterilecek. Safayı zahir ve safayı batın kendisine hasıl olacaktır. Evet, safayı zahir ve safayı batın, yani gezegenler arası hem rüyada hem uyanıkken gezmek. Evet, bir yerden bir yere anında gitmek ve oranın hallerini bilmek. Bir yerden otururken uzak bir yerden nelerin olduğunu kendisine perde açılıp gösterilecektir. Ama kıymetli kardeşlerim, evet azizlerim, ve şunu biliniz ki her şeyde olduğu gibi bu esmanın da ağır şartları vardır. Her mevzuda olduğu gibi yalnızca bu mana alemine erişecek kim? Takva sahibi kimselerde ancak zuhur edecektir. Bu ismi şerifin vefkini taşıyıp üzerinde taşıyan, yani yazdırıp üzerinde taşıyan bu mana aleminin perdelerini aşmak ve bunlara sahip olmak istiyorsa et-takva. Takva demek nefsini terbiye eden din hududu. Evet, dinin hududu olanlar Allah'ın emrettiği şekilde Müslümanlığını ve dinini yaşamaktır. Yani bütün günahlardan tevbe edip yalnız ve yalnız riyazetle Allah rızası için hayatını idame etmesi için sadece bu ismi, sadece evet keşif perdesini, sadece keşif perdesinin niyetiyle okursa bir adım yol kat edemez Allah rızası için. Yani nefsini, bedenini terbiye edecek ve bu terbiye doğrultusunda Allah ona bu mana alemin bütün kapılarını açacaktır. Evet kıymetli kardeşlerim, Bu vefki şerif gümüş levha olursa tesiri daha güzel olur. Eğer gümüş levha olmazsa normal bir levha üzerine bunu yazacak. Başında veya göğsünde taşıyabilir. Her namazdan sonra 150 defa ya alim ismi şerifini, zikrini virt edinecek. Ve böyle yapan kimseye Cenab-ı Hak dünyevi ve uhrevi ilim kapılarını sonuna kadar açacak. Birçok gizli esrara yani gizli ilimlere vakıf olacak. Bu ismi şerifi virt edinen kim her şeyi teshir eder, bütün mahlukat kendisine itaat eder. Bu vefki şerifi temiz bir porselen tabağa yazılırsa veya kalaylanmış bakır bir sahana 7 gün sabah yazılıp zemzem veya yağmur suyu ile silinip suyu içilirse hafıza o kadar kuvvetlenecek ki gördüğü, okuduğu hiçbir şeyi unutmayacaktır. Evet kıymetli kardeşlerim, her sabah ayrı ayrı 7 gün boyunca her sabah ayrı ayrı bir porselen tabağa veya bir sahana, kalaylanmış bir sahana bunu vefkini yazacak ve bu vefkini temiz içme suyu veya yağmur suyuyla silip bu sudan içerse Allahu Azze ve Celle öyle bir hafıza kendisine verecektir ki okuduğu bütün kitapları, okuduğu her şeyi, gördüğü hiçbir şeyi Allah'ın izni ve keremiyle unutmayacaktır. Aleyna aleyküm selam kıymetli kardeşlerim. Evet, vefki şerifini kıymetli kardeşlerim, bu ya alim vefki şerifini iki tane vefki vardır. İki vefkinin dört çizimi vardır. Evet, dört çizimi vardır. Birinci kenarı çizilirken kıymetli kardeşlerim, birinci kenarı çizilirken 400, evet, birinci kenarı çizilirken ne yapılır? 450 defa ya alim esması okunur. Birinci kenarı çizmeye başlanırken. Evet, ikinci çizgisi yazıldıktan sonra 1721 ya alim esması çekilir. Evet, üçüncü çizgisi yazıldıktan sonra Peygamber Efendimiz'e 100 salavat-ı şerife okunur. Ve dördüncü yani son aşaması çizildikten sonra kıymetli kardeşlerim Vefk-i şerif bitirilir ve 150 defa ya alim esması okunur. Bu şekilde vefk hazırlanır. Vefk hazırlanırken dört çizimi olmasa o vefkten bir eksiklik vardır. Evet, o vefkten muhakkak bir vardır. Dört çizimi, dört kenarı ve içinde olan ebced değerleri, büyük ve küçük ebced değerleri muhakkak eksik olmamalı. Harfler yerine uygun yazılmalı. Bütün vefkler için geçerlidir bu. Vefkler yazılırken harfler rastgele yazılmaz. Sağında mı, solda mı, ortada mı durması gereken harfin yerini çizgiyle belirtmek daha makbul olacaktır. Videoya başlamadan evvel vefkin resmini ekran resmi olarak verdik. Bu sadece birinci çizim idi. Evet, bunu oradan alıp dediğimiz şekilde birinci çizim, ikinci çizim, üçüncü çizim ve dördüncü çizimde yapılmasını gerekenleri sizlere beyan ettik. Kıymetli kardeşlerim, bu tür videoların devamı ve bu yayınların devamı için sizden istirhamımdır kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi sizin ve bizim üzerimize olsun. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.